Türkiye, Suriye ile deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasını ne zaman yapacak? Ulusal Kanal'a konuşan Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Doğu Akdeniz'de Güney Kıbrıs yönetiminin faaliyetlerinin hızlanarak devam ettiğine dikkat çekti.
Doğu Akdeniz'de e, bir kere öncelikle e, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin faaliyetleri hiç e, duraksamadan hatta hızlanarak devam ediyor. Bir kere bu e, bunu söyleyelim. beş numaralı parselde sondaj yaptılar. Şimdi on numaralı parsele gidiyorlar. ExxonMobil Amerikan şirketi ve Katar şirketi Katar Gaz'la birlikte. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de beş numaralı parseldeki yapılan bu e, sondaj faaliyetine herhangi bir tepkisini de görmedik. Burada e, şunu söyleyelim, Türkiye'nin varlık gösterememesi, göstermemesi çok üzücüdür.
Müstafi Amiral Yaycı, Türkiye ve Suriye arasında deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması konusunda Batı'nın Suriye'ye baskı yaptığının altını çizdi.
Suriye üzerinde baskılar var. Suriye ile Türkiye arasında deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmasının yapılmaması konusu var. Yapılmamasının istendiği Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'ın etkisiyle ve baskısıyla Avrupa Birliği'nin de yaptırımların kaldırılması için buna şart koştuğu, yani siz Türkiye ile ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile herhangi bir anlaşma imzalamayacağınızı garanti ederseniz yaptırımları şartlı olarak kaldırabiliriz demektedir.
Yaycı, Türkiye'nin bu konuya sessiz kaldığını söyledi.
Bu şartı koyan da Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'dır. Yine bu konuda bir açıklamada duymadık Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'ndan henüz. Merakla bekliyoruz.
Doçent Doktor Cihat Yaycı, Doğu Akdeniz'de yapılan İNEOS tatbikatına Türkiye'nin davet edilmediğini hatırlattı.
Doğu Akdeniz'de Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri dahil, Katar dahil bir takım askeri ta- tatbikatlar yapıyorlar. Ve İNEOS tatbikatı var mesela, yapıldı. Bu tatbikata, gerçi bir davet tatbikatıdır ama e, herkesin katıldığı bu tatbikatta Doğu Akdeniz'de güvenlik amaçlı yapılan tatbikatlarda maalesef Türkiye yok. Demek ki bu güvenlik tatbikatlarının <laughs> kime karşı yapıldığı konusu aslında sorulması gereken en önemli sorulardan bir tanesidir. Ve bununla birlikte Güney Kıbrıs Rum yönetimi Mısır'la yine Afrodit ve diğer sahalar başta olmak üzere kendilerini isimlendirdikleri gibi gaz çıkartılması ve gazın nakledilmesi konusunda Mısır'la anlaşma yaptılar.
Evet. Yakın bir zaman.
Bunlar bunlar da bunlar da bunlar da bunların hepsi de son derece düşündürücüdür.